Hayırdır bu saatte?
Abi çok kötüyüm.
Kenan dallaması bir şey mi yaptı?
Mahvediyor beni. Her gün eziyet ediyor bana. Sen Memati'yi seviyorsun diye.
Tabii ki seveceksin. Ben senin abinim.
Öyle demiyor işte. Babam ölmeseydi kimse bunu bana yapamazdı. Bunlar kim? Kenan kim ki beni aşağılasın?
Saçma sapan konuşma. Ben çeker Kenan'a lazım olanı derim.
Kimse var mı?
Yok.
E niye o zaman öyle tuhaf duruyorsun?
Nasıl duruyorum?
Sen beni sevmiyorsun.
Niye sevmeyeyim lan?
Seviyor musun?
Hastanım.
Öyle değil.
Ne yapıyorsun? Kafayı mı yedin?
Yedim. Ben sana aşığım. Kenan Menan umurumda değil. Bu hayatta bir tek seni istiyorum. Senin kadının olmak istiyorum.
Ne var lan?
Abi Pusat yanında mı?
Beni ne arıyorsun zibidi? Kardeşini arasana.
Allah'ım sen yazdıysan boz. Tövbe tövbe. Hasbinallah.